Arkadaşlar, Bugün sizlerle birlikte araba oyunu oynuyoruz. Atlamak. Evimize gidelim arkadaşlar. Hadi. Traffic Racer Pro ismi arkadaşlar. Şöyle serbest sürüş. Çift yönlü trafik. Şehir şafaka bas, bastık. Bu arada araba bayağı iyi bakın. Nasıl araba? Yakıyor. Basalım arkadaşlar gaza. Evet. Vın. Çekil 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 çekil. Geliyor. Arkadaşlar şu şekilde benim önüme geliyor oğlum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Tır çek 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 sağ. Sen bir çeksene sağ. Çek sağ bir. Çek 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 çek. Oğlum ne geliyorsunuz ya? Arkadaşlar geliyorlar. Gerçek araba değil ki bu. Vın nı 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 no. Oğlum. Çekilin oğlum ya. Oğlum bak. Zincirleme kaza yapacağız. <coughs> Bu arada biraz seslerim gidip gidip geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oy. Çekil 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 oğlum çekil. Bu arada arabam güzel. Ben onun şeridine geçtim. Heh şöyle. Sessiz. Oğlum ne yapıyorsun? Benim şeridime geçiyor önüne bakmadan. Çabuk sen sağa çek, sağa çek. Çek sağa. Burada şoför var, şoför. Bak oğlum ne yapıyorsun sen? Zincirleme yaptık bu sefer kazayı. Mavi B M W'ler ve yeşiller yapıyor ha. Ben hiçbiriyle kaza yapmak istemiyorum. Onlar çarpıyor bana. Kornaya basacağım. Çekilin. Çekil çekil çekil. Hasta var, hasta hasta. Oğlum oraya neden geldin? Allah Allah. Şu tırın önüne geçeceğim. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Niye geçiyorsunuz benim şeridime? Bak ya. Oğlum ilerlesenize. Ne oluyor?
Hop. Şöyle daha kolay herhalde. Yok, çok zor. Oğlum kırdınız arabayı, kırdınız. Oğlum ne yapıyorsun ya? Bak sinirleniyorum ha. Çarpıp çarpıp durmayın. Hop oğlum. Çarpıp çarpıp duruyorsunuz ha. Ben şuradan yavaşça gideyim en iyisi. Biraz hızımı kapatayım. Frenleyeyim. Şuradan sakin ilerleyek arkadaşlar. İlerlemiyorsunuz ki ama. Benim şeridim şöyle. Bu şerit. Hop. Oğlum ilerle. Bebe ilerle. Çek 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 sağ oğlum, çek sağ ya. Sana diyorum çek. İlerle. Çek sağ. Oğlum ilerlesene. Ay. Oğlum bak senin senin yüzünden çarptım ya. Sen bas bir. Şu tırın önüne geçeceğim. Heh. Ben dikkatli kullanıyorum arkadaşlar arabayı. Bak çarpma. Oğlum geliyorum oraya. Al işte. Oğlum ne oluyor? Çek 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 çek. Oğlum orası resmen kilit, nasıl sürüyorsunuz? Ehliyetinizi kasaptan mı aldınız? Kornaya basıyorum, çekin. Sana bu şeritten gideyim. Oğlum ilerleyin. Tır ne yapıyor tır? Tır. Bak tır. Hop. Şöyle bir gaz yapayım diyorum şurada. Resmen trafik kilitlenmiş. Senin önüne geçeceğim. Çeksene, ne bas duruyorsun? Hala çekmiyor ya. Tövbe estağfurullah. Oğlum benim tarafıma niye geçiyorsun? Oğlum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Söyleyecekken çarptım ya. Bugün iki kere video çekeceğim. <clears throat> Diğer videomun ismi Fırak arkadaşlar. Çok komik bir ismi var ama o kadar güzel bir oyun ki. Tamamen ücretsiz. Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum trafik kilitmiş. Oğlum sizin. Çık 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 çık. Sürüş yardımı. Direksiyon. Evet, grafik. Ekran çözünürlüğü. Kenar yumuşatma. Görüş mesafesi. Ha? Sesler. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Devam et. Oğlum ne oluyor? Geri gidiyorum. Geri gidiyorum. Ne oluyor oğlum? Oğlum. Çekil lan. Çek çek. Oğlum direksiyonu ben çeviriyorum ya. Direksiyon bölümü zor. Direkt çok zor. F. Direkt herkes düz gitsin ya. Çok oyunculu. Trafikte yoldan çıkma. Katılmak. Katılmak. Tamam. Yarış modu. Başla. Oyuncu aranıyor. Bu kim? E ben bunu yapmıştım. Bununla kazandım oğlum. Siz ne diyorsunuz? Kırmızı B V M'le herkesi yenerim. Arkadaşlar. Oğlum. Çekilsenize. Yarışı kaybedeceğim. Ha şöyle çekilin ya. Şu sarılı olan araç benimle yarışıyor arkadaşlar. Kırmızı B V M'mi hiç... Oy! Araba gidiyor. Arabanın içine ettiniz. Araba... Araba oğlum bak geçti beni, al işte geçti beni. Mutlu musunuz?
Al. Hop. Oğlum iyi oynuyor. Ay, bir çekin ya. Bir çekin ya. Oğlum kesin kaybettik. Çek abi sen. Heh, tamam. Devam et. Görüşürüz. Direksiyon modunu bıraktım. Sağ ve sol modunu açtım. Arkadaşlar. Ya nasıl kaybederiz? Hayır ya, ben geri girmek istiyorum. Ama yenmek yazıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videom daha uzun olacak. Görüşürüz, öptüm. Bay bay.